bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Doğu Avrupa halkları komünist yönetimlere karşı birer birer ayaklanıyorlardı. Devrim dalgası bin dokuz yüz doksan birin Aralık ayında Sovyetler Birliği'ne vardı. Komünist yönetim çökerken Boris Yeltsin yeni Rusya Federasyonu'nun başkanı ilan edildi. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere pek çok batılı için bu gelişme liberal demokrasinin zaferi demekti. Amerikan hükümeti bin dokuz yüz doksan ikide Özgürlüklere Yardım Yasası'nı çıkardı. Bu yasanın amacı Rusya'nın yeniden yapılanmasına yardımcı olmaktı. Rusya'ya milyonlarca dolar yardım yapılırken şok terapi adı verilen bir yöntemle Rus ekonomisi üzerindeki devlet kontrolü bir gece içinde kaldırıldı. Tüm fiyat teşvikleri devre dışı bırakıldı ve tüm devlet sektörü özelleştirildi. Reform programının ilk uygulandığı gün Rusya'da fiyatlar üzerindeki tüm kontroller kaldırıldı. Tüm malların fiyatları fırladı. En temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale düşen milyonlarca Rus vatandaşı çözümü sokaklara dökülüp ellerinde ne var ne yok satmakta buldu. Ardından özelleştirme planı devreye sokuldu. Her Rus vatandaşına özelleştirilen şirketlerden hisse alabilmeleri için senetler dağıtıldı. Ama nakite muhtaç bu insanlar değerinin ufak bir bölümü karşılığında bu senetleri iş adamlarına sattılar. Ve Rus sanayi azınlıktaki yeni bir elitin eline geçmeye başladı. Bu kişiler oligarklar diye adlandırılacaktı. Yeltsin zamanla yeni Rusya'da iktidarı elinde tutan oligarklara itaat eder hale geldi. Boris Berezovski gibi oligarklara Rus sanayinin geri kalan kurumlarını gerçek değerlerinin yüzde ikisinden daha aşağı fiyatlara bıraktı. Sonunda bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bu deneyim dramatik biçimde son bulacaktı. doksan sekiz yazında B B C yayınlarından bir kesit.
Russia's economy is out of control tonight and it's causing an international financial crisis.
Bu akşam kontrolden çıkan Rus ekonomisi uluslararası mali krize yol açıyor.
Huge queues in Moscow, there's a run on the banks, the ruble's lost nearly half its value and prices are soaring.
Moskova'da insanlar uzun kuyruklar oluşturmuş durumda ve bankalardan yatırımlarını çekiyor. Rublerin değeri yarı yarıya düştü ve fiyatlar da giderek artıyor.
Bu ekonomik yıkım karşısında ortaya çıkan düzen öyle serbest pazara inananların hayalini kurduğundan farklı, hatta tam tersiydi. Sert, sıkı kurallara bağlı milliyetçi bir başkan Vladimir Putin iktidara gelmişti. Putin işe oligarkları tutuklatmaktan ya da ülke dışına sürdürmekten başladı. Yeni Rusya'da çoğu demokratik hak da rafa kaldırıldı. Ama artık özgürlük değil düzen isteyen Rus halkının büyük bölümü bu değişiklikleri memnuniyetle karşılayacaktı. Rus liberallerin yaratmaya çalıştığı negatif özgürlüğün bir türüydü. İnsanların kendi çıkarlarının peşinde rasyonel bireyler olduklarını savunan bir düşünceye dayanıyordu. Isaiah Berlin'in Soğuk Savaş günlerinde tanımladığı bu kavramın o zamanlar Batı için anlamı komünist yönetim tehdidine karşı güvenli bir seçenek sunuyor olmasıydı. Ama şimdi bu yeni dünyada Berlin'in negatif özgürlük kavramına yüklediği deyim yerindeyse heybetli anlam yıkılıyor ve bu kavram gerçekte neyse o şekilde, yani sınırlı bir özgürlük anlayışı olarak algılanmaya başlanıyordu.
Ama yirmi birinci yüzyılın başında dünyada negatif özgürlük kavramını yayma yolunda bir girişim daha olacaktı.
Right, uh, good morning, everyone.
İngiltere'de yeni İşçi Partisi iktidara geldiğinde toplumun tüm alanlarında basite indirgenmiş bir ekonomik modeli uygulamayı denemişti.
Now, in a moment, uh,
Başbakan Tony Blair, politikanın bundan daha fazlasını başarabileceğine inanıyordu. Isaiah Berlin'in iki özgürlük kavramını anlattığı makaleyi okumuştu. Blair, bin dokuz yüz doksan yedide iktidara geldiğinde Isaiah Berlin'e bir mektup yazdı. Mektubunda Berlin'e negatif özgürlüğün dar alanını aşmanın mümkün olup olmadığını soruyordu. Negatif özgürlük kavramının kısıtlamaları, diyordu Tony Blair, Sovyetler Birliği'nde yaşananlara rağmen nesiller boyu insanları pozitif özgürlük için çalışmaya yöneltmiştir. Ama kuşkusuz sosyalizmin çökmesi solun otorite, hiyerarşi ve hatalara göz yumulmasına karşı mücadele için gereken güvene sahip olamayacağı anlamına gelmiyor. Isaiah Berlin o sıralarda ölüm döşeğindeydi ve bu mektuba asla yanıt yazmadı. Fakat Blair'in Berlin'e sorduğu soru şuydu: İki özgürlük kavramını bir şekilde aynı potada eritmek mümkün müdür? İşte Tony Blair kendi sorusunun yanıtını kendisi verecekti. Ama İngiltere'de değil, Kosova'da. Tony Blair bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Amerikalıların Sırbistan'a yönelik bir NATO harekatına katılmaya ikna edilmesine yardımcı oldu. Bu bombalama kampanyasıyla amaçlanan Sırp lider Milošević'i Sırp askerlerinin Boşnakları hedef alan etnik temizlik operasyonlarını durdurmaya zorlamaktı. Dönemin Amerikan Başkanı Clinton'ın gözünde bu kısa vadeli bir insani yardım operasyonuydu. Ama Blair bundan daha fazlasını görüyordu. Tüm dünyaya uygulanabilecek yeni ve evrensel bir ilkeydi bu. Blair, modern, birbiriyle iç içe geçmiş küresel toplumda Batı'nın yeni bir görevi olduğuna inanıyordu. Bu görev, zorba yönetimlerin tehdidi altındaki bireylerin olduğu ülkelere müdahale etmek ve bu insanları özgürleştirmekti. Yeni vizyonunun çerçevesini bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika'nın Chicago kentinde yaptığı bir konuşmada çizecekti.
This is, I believe, a just war.
Ben bunun haklı, adil bir savaş olduğuna inanıyorum.
Acts of genocide can never be a purely internal matter.
Soykırım eylemleri asla bir ülkenin iç meselesi olarak kalamaz.
If we can establish and spread the values of liberty, the rule of law, human rights and an open society, then that is in our national interest too.
Özgürlük değerlerini, hukukun üstünlüğünü, insani haklarını yayabilirsek, bu bizim de yararımıza olur. Bizim değerlerimizin tüm dünyaya yayılması bizi daha güvenlikli kılacaktır.
The spread of our values makes us indeed safer.
Sırbistan ya da Irak gibi ülkelerde demokrasi olsa çatışmalar çıkacağını düşünen var mı aranızda?
Does anyone believe that Serbia or Iraq
Ama Blair'in ilkelerine milyonlarca insanı özgür kılma ve dünyayı yeniden yaratma adına devrimci bir girişimmiş gibi bir nitelik kazandıran iki bin bir yılındaki on bir Eylül saldırıları olacaktı.
I believe that this is a fight for freedom.
İnanıyorum ki Kuzey Afrika çöllerinden Gazze'nin kenar mahallelerine, Afganistan'ın dağlık kesimlerine dek yayılan bir özgürlük mücadelesi bu.
From the deserts of northern Africa to the slums of Gaza to the mountain regions of Afghanistan, they too.
Oralarda bizim mücadelemizin parçası.
on bir Eylül saldırıları aynı zamanda seksenli yılların kendilerini devrimci demokrat diye niteleyen siyasilerinin büyük bölümünün Washington'da yeniden güç kazanmaya başladığı dönem oldu. Onlar ve Blair güçlerini birleştirerek Orta Doğu'ya demokrasi yaymaya başlayabilirlerdi. Ve aynı seksenli yıllarda olduğu gibi Amerikan halkının gönlünü kazanmak için korku ve abartma tekniklerine başvuracaklardı.
Irak halkının Saddam Hüseyin'den kurtulmak istediğine kuşku yok. Amerika Birleşik Devletleri'ni memnuniyetle ve kendilerini özgürleştiren bir güç olarak karşılayacaklar.
iki bin üç yılının Nisan ayında Amerika önderliğindeki koalisyon güçlerinin Saddam Hüseyin'i devirmesi ardından Amerikan Dışişleri Bakanı Dick Cheney, Başkan Bush'la beraber Irak'ta yeni ve özgür bir toplum yaratma girişimlerini ilan ediyordu. Bunun için Rusya'da olduğu gibi şok terapiyi uygulamaya kararlıydılar. Geçici yönetimin başkanı Paul Bremer, Irak'a radikal görüşlü iktisatçıların hazırladığı Rusya'da denenmiş olandan çok daha aşırı uçlarda bir planla geldi. Irak'ta tüm devlet kontrolü ortadan kaldırılacaktı. Irak toplumunu o tarihe dek yönetmiş olan Baas Partisi'nin tüm üyelerinin kovulmasıyla başlandı işe. Bir gece içinde Irak toplumunun belediye sistemi darmadağın edildi. Ama Paul Bremer'ın planı yeni kurumlar oluşturulmasını da öngörmüyordu. Bunun yerine kusursuz olduğu söylenen bir piyasa ekonomisi yaratılacaktı Irak'ta. Amerikalılar böyle bir ekonominin kendiliğinden demokrasi getireceğine inanıyorlardı. Tüm sanayi kolları ve kamu hizmetleri derhal özelleştirilecek, ülke uluslararası işletmelere bırakılacaktı. Bu işletmeler yaptıkları yatırımlar karşılığında karlarının tamamını gümrüksüz olarak alabileceklerdi. Bu planın sonuçta kendiliğinden bir düzen getirmesiydi beklenen ama ortaya çıkan tam bir kaos ortamı oldu. Irak, dev yolsuzlukların merkezi haline gelmişti adeta. Yeniden yapılandırma faaliyetleri için Irak'a üç yüz elli milyar dolardan fazla para gönderilmişti. Ama daha sonra yapılan hesaplar bu paranın yüzde onundan fazlasının kayıp olduğunu ya da Amerikan şirketlerince aşırı fiyatlandırma yoluyla saman altı edildiğini gösterecekti. Amerikalılar yeni Irak Anayasası'nın üyeleri Amerikalılarca belirlenecek bir hükümet konseyince yazılacağını ilan ettiler. İşte o zaman Şii cemaatin başındaki Ayetullah Sistani bir dizi fetva yayınlayarak bunun gerçek bir demokrasi olmadığını söylemeye başladı. Sistani, Fransız devriminin ilkelerinden alıntılar yapıyor, halkla yöneticileri arasındaki sosyal anlaşmadan bahsediyordu. Amerikalılar, diyordu Ayetullah Sistani, bizi dar bir demokrasi anlayışına mecbur bırakıyor ve en temel ilkeleri göz ardı ediyorlar. Sistani kendisini destekleyenlere bu durumu protesto etmeleri ve Amerikalılar gerçek bir demokrasi kurulmasına izin verene dek tam tersi bir akımın, antidemokratik bir İslam anlayışının tırmanacağı uyarısını yaptı.
Sistani'nin çağrısı görmezden gelindi ve Amerikalıların kovduğu birçok Baas Partilinin önderlik ettiği direniş hareketi başladı. Aynı Rusya'da olduğu gibi dar bir özgürlük anlayışı sunan negatif özgürlük fikri sadece bireyler değil, milliyetçilik ve İslamcılık duygularıyla yoğrulmuş karmaşık toplum yapısıyla baş edememişti. Başarısızlıkla karşı karşıya kalan Amerikalılar kendi özgürlük ideallerini zorla kabul ettirmek için şiddete ve işkenceye yönelmeye başlayacaklardı. Aynı zamanda İslamcılar da zorla kendi devrimci İslam devletlerini kurma adına suikastlere ve cinayetlere başvuracaklardı. Başka ülkelerde negatif özgürlük fikrini yayma çabası İngiltere'de de özgürlük kavramının biçim değiştirmesini getirecekti.
Your de- democratically elected government continues to perpetuate atrocities against my people all over the world, and your support of them makes you directly responsible.
Sizin demokratik seçimle yönetime gelmiş hükümetleriniz dünyanın farklı yerlerinde benim insanlarıma yönelik mezalim işliyor. Bu hükümetlere verdiğiniz destek sizi bu durumdan doğrudan sorumlu kılıyor.
iki bin beş yılının Temmuz ayında İngiltere'nin Afganistan ve Irak politikalarına yanıt verdiklerini iddia eden İslamcı gruplar Londra'da ulaşım sistemini hedef alan bombalı saldırılar düzenledi. Tony Blair'in bu saldırılara yanıtı ise yasalarda köklü değişiklikler yapmak oldu.
The fundamental dilemma is this.
Karşımızdaki temel açmaz şu: bu yeni dünyada özgürlüklerle güvenliği nasıl bir arada mümkün kılacağız?
How do we reconcile liberty with security in this new world? When a crime goes unpunished, that is a breach of the victim's liberty and human rights.
İşlenen bir suçun cezasız kalması, kurbanların özgürlüğünün ve insan haklarının ihlalidir.
When we can't deport
Blair topluma ters düşen davranışlarda bulunmaktan terörizme dek hemen her alanda suç işleyen bireylerin bundan böyle daha az kanıtla tutuklanmalarını ya da cezaya çarptırılmalarını öngörüyordu. Blair'in önerileri hukuk çevrelerinin tepkisini çekti. Bunun hükümetlerin gelişigüzel güç kullanmalarını getireceği görüşünü savunuyorlardı. Artık kimin kanuna uyan, kimin gelecekte suç işlemeye meyilli olduğuna ve çok az kanıtla hapse atılabileceğine politikacılar karar verecekti. Bireyin kısıtlanmadan yaşama özgürlüğünü tanımladığı düşünülen negatif özgürlük kavramı bir kez daha fikir babası Isaiah Berlin'in tehlikeli olduğu konusunda uyardığı şekli almış, tam zıttı olan pozitif özgürlüğe dönüşmüştü. Siyasi liderler kimin özgür birey olduğuna karar verecek, bu ideale ayak uyduramayanları da cezalandıracak yetkiye sahipti. Ama bugün özgürlük kavramını pozitif özgürlük anlayışından ayıran bir şey var. Pozitif özgürlük fikri bu özgürlüğün bir amacı olduğu anlayışından hareket ediyor. Sonucunda yeni ve daha iyi bir dünya hayali var. Toplumun tehditlerden uzak olma özgürlüğünü savunuyor. Negatif özgürlük kavramının ise böyle bir vizyonu yok. Temelde bizleri kısıtlamalardan ve zarar görmekten uzak tutmak dışında bir hedef taşımıyor. Negatif özgürlüğe dayalı bir dünya adına güç kullanan çevrelerse aslında bu yolla başka ülkelerde milyonlarca insanı amaçtan yoksun bırakıyor.
Freedom,
Bugün bu türden bir özgürlük fikri hala pek çok politikacı ve sözü geçen yorumcu tarafından evrensel ve kuşkuya yer bırakmayacak bir anlayış olarak kabul görüyor. Tüm dünyaya yayılmasının an meselesi olduğunu varsayıyorlar. Ama bu doğru olmayabilir. Dizimiz boyunca bugün bildiğimiz bir tür özgürlük fikrini Soğuk Savaş'a özgü ve tehlikeli dönemlerde bazı çevrelerin şekillendirmeye başladığını, ancak dar ve kısıtlı bir anlam taşıdığını anlatmaya çalıştık. O zaman için onlara göre belki bir amacı ve anlamı vardı. Ama bugün tehlikeli bir kapana dönüştü.